Mağa'ir Şuayb, Şuayb Mağaraları. Mugha'ir Şuayb, Suudi Arabistan'ın Tebuk şehrinin 225 km kuzeybatısında yer alan ve çoğu kimsenin pek bilmediği tarihi bir sit alanıdır. Musa aleyhisselâm burada 10 yıl yaşamıştır. Mekan oymalı cepheleriyle tarihi özelliklerini korumuştur. Bazı arkeoloji araştırmacıların verdiği bilgiye göre bu yerin Medyen'den bile daha eski olduğuna inanıldığını söylerler. Maga'ir Şuayb araştırmalara ve kaynaklara göre geçmişte Kur'an-ı Kerim'de Medyen olarak anılırken günümüzde El-Bida'a valiliği olarak bilinmektedir. Bu araştırmalar Kur'an-ı Kerim'den anlatılan meşhur hikayeye göre Maga'ir Şuayb'ın Hz. Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğinden önce yaşadığı yer olduğunu teyit etmektedir.